Hey canım, hey. Ecel geldi erkenden. Hey canım, hey. Benim de şu cihandan gidişim. Hey canım, rinanay, rinna rinanay. Memleket sevdasından. Hey canım, hey. Memleket sevdasından. Hey canım, hey. Memleket sevdasından. Hey canım, hey.
Bagajı aç.
Reis, tıkırtı bundan geliyordu demek. Ben de diyorum çukura kasise girdin, amortisörü dağıttın. Hor kullanıyor arabayı.
Bu değil mi size sıkan?
Ta kendisi.
Bu adam diyor ki ben sıktırmışım sizi.
Niye dişleri ağzında duruyor hala gözüm? Doğruyu söyleyene kadar vursaydın ağzına.
O iş size düşer. Malum. Adam benim adım söylüyor.
Sen kimin lan?
Siz hepiniz benim.
Burada olmaz.
Müsait bir yere götürüp iyice dişleyelim bunu. Madem bize diyor, gösterelim bakalım dişlerimizi.
Ateş etmek yok. Kimse Atilla'ya sıkmayacak.
Efendim, yabancı unsurlar konuşlanıyor. Amaçları sizi buradan çıkarmak.
Çatışmaya girmeyeceksiniz komutan.
Efendim, sızmalarına izin mi vereceğiz?
Sakin olun. Binbaşı kendinde değil. Ne yaptığını bilmiyor.
Sizi buradan çıkarmalarına izin veremeyiz.
Vereceksiniz. Beni doğrudan düşmana götürüyor. Silahları indirin. Çatışmaya girmeyeceksiniz komutan.
Efendim, bu çok riskli. Temiz atış yapabilirim.
Atilla elimizdeki tek bağlantı. Dediğimi yapın.
Türkler fiziki takip mi yapıyor yoksa elektronik takip mi?
Her ikisinde.
Deccal'in hizmetkarları bizi hafife aldı Gabriel. Bize ulaşabileceklerini sanıyorlar. Bu fırsatı değerlendirmeliyiz.
Kimse ateş etmesin. Kesin emir var. Ateş etmeyin.
Fiziki ve elektronik takip yapacağız. Şamil Bey kendini yem yaptı. Hata istemiyorum.
Enise Hanım geçmiş olsuna gitmek için hazırlık yapıyor. Siz de gelmek ister misiniz diye sordu. Ben senin gitmeyeceğini düşündüm ama.
Güler Hanım'ı severim. Ama İskender'le karşılaşmak istemiyorum şimdi hiç.
Evlilik dergisi mi o? Gelinlik mi bakıyorsun?
Bu senenin trendlerine bakıyorum. Tutkunun öne çıktığı bir yıl olacak. Renkler, kesimler, sert ve belirgin.
O zaman pek sana göre değil bence. Sen ne düşündüğünü, ne hissettiğini belli etmeyi sevmiyorsun pek.
Karşımda kıvranıp durma Berrin. Ne söyleyeceksen söyle.
Dün gece Ömer'le ne konuştunuz?
Niye? Sana bir şey mi söyledi?
Hı hı. Ece bana evlilik teklif etti. Ne yanıt versem diye sordu.
Ben Ömer'e olan ilgimi senden hiç gizlemedim Berrin. Arkandan iş çevirmişim gibi kendini mağdur kadın rollerine sokma.
Senin için yaptıklarından sonra nasıl böyle davranabiliyorsun?
Sana iyilik yapıyorum aslında. Ömer teklifimi reddederse seni gerçekten sevdiğinden emin olursun. Ama kabul ederse olmayacak bir iş için boşuna zaman kaybetmemiş olursun.
İnan sana kızamıyorum bile. Ömer cenazen var diye. Ne söylediğini bilmiyorsun diye seni kapının önüne koymadı. Sakın başka bir şey düşünme, umutlanma. Yoksa gerçekten hayal kırıklığına uğrarsın.
Reis, aynadan arkada kirveyi görün de camdan saydırasım geliyor.
Bu alemde hiç geriye dönüp bakmayacaksın Hamza. Hep ileriye bakacaksın.
İskender'e nasıl anlatacaksın onu? Hadi hastane falan tuttun. Sonra?
Sonrası sonra Hamza. Şimdi ileriye bakıyoruz.
Ben senin yerine de bakarım bacanak. Malum senin gözler ileriyi pek görmüyor.
Hep ileriye bakacaksın dedik ama arada bir geriye de bakmak lazım. Sen nasıl buldun bu adamı?
Murat bir iki yere haber saldı. Yaver gitmiş şansı beni aradı. Bu herif mi? Emin misin?
Aynen öyle reis. Sağda solda hava atıyormuş.
Su fazla ısındı. Yandım ulan, kapat şunu.
Su bu sefer senin için ısındı koçum.